Ne kadar olabilir? Derba mutfakta bir tiştek. Ne bedava yoksa? E tam bir baraya göre bana. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Durum nasıl? Allah razı olsun. Abla başlasın. Fiyat yani Bayram siparişleri, bayram yoğunluğu başladı. Yalnız bu var. Geçen bayramları arar olduk. Yani eskiye göre işler iyi değil. Hemen hemen yarı yarıya düştü. Niye diyeceksin? Geçen bayramlarda hani normalde ne kadar sattıysak bu bayram yarı yarısına satıyoruz. Maliyetlerin yüksek, e, fiyatları yükselmesi. Şeker, un, yağ, zaten pastanecilerin işi şeker, un, yağ, bir de fıstık. Fıstığın kilosu şu an dört yüz yirmi beş lira. Yani bir kilo fıstık dört yüz yirmi beş lirayken ben nasıl fıstıklı baklava yapacağım? Ve millet nasıl gelip alacak? Yani asgari ücretin fiyatı belli. Yani adam gelip de bir kilo tatlı alıp da götüremez. Eskiye göre adam gelip iki tepsi tatlı alırken şu an bir tepsiye düştü. Bir tepsiye alan şu an iki kiloya düştü. Şükürler olsun yine bayramdır, bayram güzeldir. Siparişlerimiz var. Yalnız eskiye göre sen eskiye bakarsan eskiye arar olmuşuz.
bin dokuz yüz seksen sekizden beri bu işi yapıyoruz. Pastaneci olarak. Mesleğim baklavacılık. İşte biraz işlerin düşmesinden dolayı biraz sıkıntılıyız. İşler normal, normal yani normal fazla değil yani eskisi gibi değil. İşler düşmüş şu anda yani. Şu an heyecanlık yok. Eski bayramlar yok. Eskiden çok iyiydi, heyecanlar vardı, bayram heyecanı vardı. Şu an yani bayram var, bayram yok diye bir heyecan kalmamış yani. on on gün kala filan heyecan başlıyordu, bayram heyecanları. Şu anda dört gün kala da gene bayram heyecanı yok. Daha önce yani iyi, bin beş yüz bin altı yüz civarı, şu an yok.